Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar birinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım nokta net adresimize, yapamadığınız sorularınızı gönderebilmek için de soruyolla nokta com adresimize ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuza bize bir metin verilmekte. Bu metinle alakalı sorular sorulmakta. Klasik Türkçe sınavlarında da olduğu gibi. Metnimizi okuyalım öncelikle. Küçük oğlu bir sabah mutfaktaki annesinin yanına geldi ve ona kağıdı uzattı. Annesi ellerini önlüğüne kuruladıktan sonra kağıdı okumaya başladı. Çimleri biçtiği için beş T L, odamı temizlediğin için bir T L, temizlediğim için bir T L, alışverişe gittiğim için elli kuruş, küçük kardeşime baktığım için yirmi beş kuruş, çöpe attığım için bir T L, iyi bir karne getirdiğim için beş T L, bahçeyi temizlediğim için iki T L, toplam borç on dört T L yetmiş beş kuruş. Anne umutla kendisine bakan oğlunun elinden kağıdı aldı ve kağıdın arka yüzüne şunları yazdı. Seni dokuz ay karnımda taşıdım bedava. Hasta olduğunda taşı, başında bekledim, elinden geleni yaptım. Senin için dua ettim bedava. Yıllar boyu değişik nedenlerle senin için gözyaşı döktüm bedava. Senin için geceleri kaygı duyup uykusuz kaldım bedava. Oyuncaklarını topladım, yemeğini hazırladım, giysilerini yıkadım, ütüledim bedava yavrum. Ve bunların hepsini topladığın zaman gerçek sevginin bedelinin olmadığını görürsün, bedavadır çünkü. Oğul annenin yazdıklarını okuyunca gözleri doldu. Annesine baktı. Anneciğim seni seviyorum dedi ve kalemi alarak bu kağıda hepsi ödenmiştir yazdı. Güzel bir metnimizi burada okumuş olduk. Ve metinle alakalı ilk sorumuza baktığımızda. Küçük çocuk annesine gelerek ondan ne istemektedir? Annesine gelerek, annesine gelerek yapmış olduğu işler için yapmış olduğu işler için para istemiştir. Bu şekilde söyleyebiliriz. İkinci sorumuza baktığımızda anne çocuğun getirdiği kağıdı okuduktan sonra ne yapmıştır? Anne ne yapıyor? Çocuk kendi istediği ücretleri söylüyor. Annesi de kağıdın arkasına çevirerek e, oğluna tüm hayatı boyunca yapmış olduğu bütün her şeyi oraya yazmakta. Kağıdı ters çevirip oğlu için oğlu için yapmış olduğu, oğlu için yaptıklarını bedava diyerek yazmıştır. Bu şekilde söyleyebiliriz. Oğlu hani yaptığı eylemler için para isterken annesi kağıdı çeviriyor ve oğlu için bu zamana kadar yapmış olduğu her şeyi not alarak bedava bedava diyerek söylemektedir. Aynı bu Aspava reklamlarında gibi oldu. Hani karşınıza gelmiştir mutlaka ikram ikram gibi. Onun gibi de e, olmuş oldu, bana onu hatırlatmış oldu. Üçüncü sorumuz. Annesinin kağıda yazdıklarından sonra çocuğun tepkisi nasıl olmuştur? Çocuk ne yapıyor? Kağıdı alıyor ve hepsi ödenmiştir diyor. Kağıdı alarak hepsi ödenmiştir yazıyor. Şöyle yazalım hatta. Hepsi ödenmiştir yazıyor. Çünkü aslında annesinin yaptığı daha büyük bir fedakarlık ve bunların hepsini bize bedava olarak yapıyorlar. Gerçekten annelerimizin hakkı ödenmez arkadaşlar. dokuz ay bizi karnına taşıyorlar. Hasta olduğumuzda yanımdalar, yanımızdalar. Bizler için kaygı duyuyorlar sürekli. Ve her zaman onların desteğini hissedebilmek gerçekten çok e, fedakarlık gerektiren bir şey. Onlara da buradan sevgi ve saygılarımızı iletmiş olalım. Dördüncü sorumuz. Metnin ana düşüncesini kendinize çıkardığınız dersi yazınız deniliyor. Mesela ben buradan ne ders çıkardım? Annelerin hakkının ödenmeyeceği dersine varmış oldum. Annelerin hakkı ödenmez. Hani bu şekilde siz de kendinize çıkarmış olduğunuz e, ana düşüncenizi yazabilirsiniz. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Metnin üst kısmına metne uygun bir başlık yazınız deniliyor. Mesela ne diyelim? Anne fedakarlığı diyebiliriz. Anne veya anne bedeli, anne olmanın bedeli diyebilirsiniz. Anne fedakarlığı veya anne hakkı da diyebilirsiniz. Hani başlıklar daha da türetilebilir. Sadece bunun bir doğru cevabı yok arkadaşlar. Siz kendinize göre bu metni uyarladığınız için ona uygun bir başlık yazsanız da söz konusu olacaktır. Gene uygun görmüş olduğunuz başlıkları da yorumlar kısmında belli edebilirsiniz ve birbirlerinizin başlıklarını oylayabilirsiniz. Metne göre aşağıdaki tabloyu doldurunuz deniliyor. Metindeki olay. Metindeki olay o küçük oğlanın e, yapmış oldukları için annesinden para istemesidir. Küçük oğlun olayımızı yazmış olduk. Küçük oğlun annesinden yaptıkları için para istemesi. Kahramanlara geldiğimizde anne ve oğul olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Yere baktığımızda yer normal mutfakta yaşanmakta. Mutfak diyerek yeri belirtebiliriz. Zamana baktığımızda bir sabah, bir sabah. Yani bir sabah direkt sabah vakti ya direkt sabah da diyebiliriz. Bu da uygun olacaktır zaman açısından baktığımızda, çünkü bir sabah diye başlamaktadır. Devam edelim yedinci sorumuz ile. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili kelimenin karşılarına eş anlamlarını yazmamız bizden isteniliyor. Eş anlamlı ne demektir? Eş anlamlı, eş anlamlı yazılışları farklı ama anlamları aynı olacaktır. Bakalım mesela tam üç yıl oldu buraya taşınalı. Şimdi yıl sözcüğünün farklı bir yazılışıyla aynı anlama gelen sözcüğü var mı? Vardır. O da nedir? Senedir.
Mesela senede, yılda üç yüz altmış beş gün anlamına gelir. O zaman dilimini ifade etmektedir. İkisini de kullanabilmekteyiz. Elbiseler ıslak daha giyme. Islak sözcüğünün eş anlamlısı ise yaş demektir. Mesela yazılışları farklı ama aynı anlama gelmektedirler. Onunla bir sonbahar günü tanışmıştık. Sonbahar sözcüğünün eş anlamlısı güz olacaktır. Yeni öyküsü herkesi büyüledi. Öykünün eş anlamlısı ise hikayedir. Hikaye, öykü. İçerisi girilmeyecek kadar kirliydi. Kirli yerine de pis diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuzu da tamamlayalım ve sekize geçelim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangi anlamda, yani gerçek mi mecaz mı kullanıldığını ifade ediniz denilmekte. Şimdi baktığımızda ilkine. Bu kadar iyiliğe kuru bir teşekkürler e, cevabı geldi. Cevabı verdi. Şimdi kuru bir teşekkür. Şimdi kuru sözcüğünü aklımıza getirdiğimizde aklımıza gelen nedir? Islak olmayandır. Yani kurudur arkadaşlar. Ama burada kuru bir teşekkür denilerek teşekkür kuru olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Ondan dolayı kuru sözcüğü burada mecaz anlamıyla kullanılmıştır. O da çok sıcak oldu. Biraz pencereyi açar mısınız? Sıcak zaten sıcaklık anlamındadır. Yani soğuğun tersi olarak kullanılmıştır. Ve burada da aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanıldığı için gerçek anlamlıdır diyebiliriz. Dedem o zaman babaanneme sırılsıklam aşıkmış. Sırılsıklam dediğimizde ıslanma durumundan bahsetmekteyiz. Ama sırılsıklam aşık olduğumuzda burada çok aşık olmaktan bahsedilmekte. Ve bundan dolayı da mecaz anlamdır diyebiliriz. Zengin iş adamı köyüne sağlam bir ev yaptırdı. Şimdi sağlam bir ev, hani sağlam dediğimizde dayanıklı anlamında kullanılacaktır ve burada dayanıklı bir ev yaptırdığı bahsedildiğinden dolayı burası da gerçek anlamdır. Geçenki söyledikleri, söylediklerini kafama çok taktım deniliyor. Şimdi takmak sözcüğü normalde nedir? Mesela e, çiviyi duvara taktım, işte tabloyu duvara taktım gibi anlamlarında kullanılmıştır. Ama burada kafaya takmak anlamında olduğundan dolayı çok düşünmek, aşırı düşünmek, takıntılı hale gelmektir. Ve bundan dolayı burası da mecaz anlamlı olacaktır. Bu şekilde söyleyelim ve dokuza geçebiliriz. Aşağıda verilen eş sesli sesteş kelimeyi farklı anlamlarda cümle içinde kullanınız denilmekte. Şimdi eş sesli ne demektir? Ona da gelelim hemen. Eş sesli de yazılışları aynı olacak ama anlamları farklı olacak. Mesela ben kelimesine baktığımızda ben bir şahıs anlamındaki ben vardır. Bir de yüzümüzde çıkan ben vardır arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Gelin bunlara örnek olarak iki cümle yanmış, yazmış olalım. Yüzündeki ben, yüzündeki ben giderek büyümüş dediğimizde e, yüzümüzdeki ben anlamında kullanılmıştır. Bir de mesela kendimizden bahsedelim. İşte benim en büyük hayalim, benim en büyük hayalim pilot olmak diyelim.
Gene sizin de örnek cümleleriniz varsa yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Arka sayfamıza gelmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından onuncu sorumuzla devam edebiliriz. Aşağıdaki parçada boş bırakılan yerleri tablodaki deyimlerden uygun olanları getiriniz denilmekte. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. El sözcüğü dilimizde pek çok deyimde kullanılmaktadır. Dilenmeyi anlatmak için nokta nokta deyimi. Dilenmek, mesela burada hangisiyle anlatabiliriz bunu? El açmakla anlatabiliriz. El açmak nedir? Dilenmek demektir. Yani muhtaç olmak, dilenmek anlamındadır. Gücünün yettiği kadarını yapmayı anlatmak için de elinden geleni yaptı deyimini kullanırız. Mesela elinden geleni yaptı, gücünden geleni, yani yapabileceği maksimumunu vermiş oldu. Elinden geleni yapmak deyimi kullanılır. Nokta nokta deyimiyle birisini yakalamayı, nasıl yakalamayı e, düşünebiliriz arkadaşlar? Ele geçirmek. Ele geçirmek dediğimizde de birini yakalamış oluyoruz. Mesela polis zanlıyı hemen ele geçirdi dediğimizde zanlıyı direkt yakaladığı anlamını buradan ulaşabilmekteyiz. Birisini yakalamayı dedik. Nokta nokta deyimiyle de bir şeyin satılamayıp sahibinde kaldığını anlatmak isteriz. Bu da elinde kalma deyimiyle ifade edilmektedir. Elinde kalmak. Mesela bu kitabı satamadım, elimde kaldı, elimde patladı şeklinde ifade etmekteyiz. on bir. Aşağıda yay ayraçla belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Altı çizili yere koyduğunuz noktalama işaretini niçin koyduğunuzu açıklayınız deniliyor. Bir sınava daha girdim. Cümle bittiği için direkt noktayı koyalım. Matematik, fen bilgisi, İngilizce ve sosyal derslerinden diye devam etmekte. Ondan dolayı bunların arasına da ne koyacağız? Virgül koyacağız. Ard arda geldiklerinden dolayı. on sekiz soruya doğru cevap verdim. Gene cümlemiz bitti. Bu defa soruları eksiksiz yapabilir miyim acaba? Bir soru olduğundan dolayı direkt soru işaretini koyalım. Sınavlar yarın on sıfır sıfırda, saatlerde saatle dakikaya ayırmak için ortasına nokta konulmaktadır. İki nokta koyarsanız yanlış olur. dört, e, dördüncü derste okunacakmış. Dördüncü derste mesela sıra sayılarını belli etmek için sayının e, sağ tarafına nokta koymaktayız. Dördüncü derste okunacakmış. Cümlemiz bittiği için direkt noktayı yapıştırıyoruz. on ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki sözcükleri sözlükteki yerine göre sıralayınız denilmekte. Şimdi bizim alfabe sıramız var bildiğiniz gibi A, B, C, Ç diye gitmekte. Buna göre mesela bu sözcükleri sözlükte aratmak istediğimizde hangi sırayla çıkacaklarını belirlememiz gerekiyor. O sıraya göre baktığımızda burada öncelikle baş harflerine bakıyoruz ve alfabe sırasına göre en başta olacak olan nedir? Bunlara göre hurma sözcüğüdür. H gelmektedir.
Yani H, M'den ve S'den önce gelmektedir. Hurmayı söyleyebiliriz. Hurmadan sonra baktığımızda M gelecektir. M ile S arasında kıyaslama yaptığımızda M daha önce gelecektir. O zaman baktığımızda M ile başlayan kaç tane? İki tane sözcüğümüz var. Musluk mu makas mı daha önce gelecektir? Onu belirlemek için de bu sefer diğer harfi, ikinci harfe bakıyoruz. İkincisinde A olmuştur arkadaşlar. Ve A direkt zaten U'dan her türlü önde geleceğinden dolayı. Çünkü alfabenin ilk harfi makası yazıyoruz. Sonra musluğu yazıyoruz. Sonra baktığımızda sakız mı sabır mı gelecektir? S'ler aynı. A'lar da aynı. Sonra ne geliyor? Burada B geliyor. Burada ise K geliyor. B tabii ki daha öndedir. Çünkü alfabenin ikinci harfi. Sabır ve sakız diyerek burada e, sıralamamızı tamamlamış oluyoruz. Devam edelim on üçüncü sorumuz ile. Susuz kalan papatyalar boyunlarını büküp yardım gelmesini bekliyordu. Bu cümlede kişileştirme mi yoksa benzetme mi yapılmıştır? Nereden anladığınızı açıklayarak yazınız deniliyor. Şimdi arkadaşlar, kişileştirme öncelikle nedir? Kişileştirme insan dışındaki bir varlığa insani özelliklerin verilmesidir. Ve burada baktığımızda papatyalara boyunlarını büktüğünü ve yardım gelmesini beklediklerinden bahsedilmekte. Papatyalar bunu yapabilir mi? Tabii ki de yapamaz. Bu yardım gelmesini beklemek, boynunu bükmek, yani mecazi olarak boynunu bükmek, muhtaç olmak anlamındadır. Ve bu da insana özgü bir davranıştır. Bundan dolayı da burada kişileştirme yapılmıştır. Kişileştirme ve bizden bir açıklama beklemekte. Çünkü papatyaya insana ait özellikler yüklenmiştir. Yüklenmiştir diyerek bu şekilde açıklayabiliriz. on dörde bakalım. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili olan sözcükleri mecaz ve gerçek olarak ayırınız denilmekte. Gene aynı şekilde sözcüğe bakıldığında aklımıza gelen ilk anlamı gerçek anlamı olacaktır. İkincisi ise mecaz anlamdır. Baktığımızda tava kızdı diye bana neden kızdığını anlamıyorum. Şimdi kızmak fiilini ele aldığımızda kızmak dediğimizde aklımıza ne geliyor? Karşıdakine sinirlenmek, işte bunu niye böyle yaptın diye çıkışmak anlamındadır. Bu ilk anlamı, yani gerçek anlamı olacaktır. Ama tava kızdı dediğimizde yağın kızdığından, yani yağın iyice sıcaklığının arttığından ve artık böyle kaynamaya başlayıp böyle hareketler yaptığından, işte hani e, patlar ya arkadaşlar, yağ bilirsiniz patates kızartması yaparken, onunla alakalıdır. Ondan dolayı burası mecazdır, burası ise gerçektir. Kızmak yani normal sinirlenmek anlamında olduğu için gerçek ve mecaz olarak ifade edelim. Ağır laflar eden dayım kendisi de gerçekten ağır.
Şimdi ağır sözcüğüne baktığımızda aklımıza ilk gelen anlamı nedir? Şişman anlamında, kilolu anlamında, e, kütle anlamında fazla olan anlamına gelmektedir. Bu bizim gerçek anlamımız. Ondan dolayı buraya gerçek diyelim. İlkine baktığımızda laflar ağır olur mu? Olmaz. Ağır laflar dediğimizde yani kırıcı laflar anlamındadır. Bundan dolayı burası da mecaz olacaktır. İnce bedeninden beklenecek ince sözler söylüyor. Şimdi ince beden derken ince aklımıza geldi kalının tersi anlamındadır ve beden ince olabilir. Ondan dolayı burası gerçek anlamdır. Ama sözler ince olamaz. İnce söz derken de nazik anlamındadır. Burası da mecaz olacak. Yüksek ruhu ancak yüksek dağlarda huzur bulur. Yüksek yükselti anlamındaki alçağın tersi olandır ve burada gerçek anlam olarak yüksek dağ denildiğinde kullanılmıştır. Ama yüksek ruhu dediğinde hani onurlu bir ruha e, sahip olduğundan bahsediliyor. Burası da mecaz olacaktır. Kirli elbiseleriyle hangi kirli işlerin peşindedir? Şimdi kirli elbiseler denildiğinde aklımıza kirli denildiğinde ilk aklına ne gelir? Pis olduğu gelir ve e, pis olmasından dolayı elbiseler kirli olabilir. Ondan dolayı burası gerçek anlamlıyken kirli işler dediğimizde işlerin kötü işler, yani kötü amaçlı işler olduğundan bahsediliyor. Burası da mecaz olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olalım. on beşinci sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki cümlelerde tutmak sözcüğünün hangi anlamlarda kullanıldığını belirleyiniz denilmekte. Bu derede balık tutarız. Balık tutmak yani yakalamak anlamındadır. Yakalamak olarak söyleyelim. Uzun yolda beni tren tutuyor. Tren, trenin tutması yani bir bunaltının olması. Hani tren tutuyor işte kötü hissediyorum anlamındadır. Rahatsızlanma. Rahatsızlanma olarak aktarabiliriz. Bence bu evi tutalım. Bu evi tutalım derken kiralayalım anlamındadır. Kiralayalım anlamında. Hangi takımı tutuyor? Burada takım tutmak da desteklemek anlamındadır. Verdiğim kitapları tutuyor. Tutmak da taşımak anlamında olacaktır. Sıra geldi on altıncı ve son sorumuz arkadaşlar. Burada da bizden ana duygusu Atatürk sevgisi olan akrostiş tekniğinde bir şiir yazınız. Şiirinizde yazım ve noktalama kurallarına uyunuz denilmekte. Akrostiş ne demektir? Her dizenin baş harfini şu şekilde tamamladığımızda ortaya işte Atatürk veya Atatürk sevgisi anlatacak onunla alakalı bir sözcüğün çıkması e, anlamında kullanılan şiirlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Bu soruyu size bırakıyorum. Buna hani e, Türkçe sınavlarının sonunda kompozisyon tarzı bu şekilde bir metin oluşturma ifadesi veya şiir oluşturma soruları olduğundan dolayı size pratiklik olması açısından böyle bir soru sizler için hazırladık. Yazabilirsiniz dilerseniz, gene bahsettiğim gibi yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz ve birbirlerinizin e, şiirlerini eleştirebilirsiniz. Veya bu şiiri alırsınız, soruyolla nokta com adresini atarsınız. Oradaki e, arkadaşlarımızdan gene eleştirmelerini isteyebilirsiniz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.